Merhaba sevgili arkadaşlar. Küresel Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün mutfakta harika bir tarif yapacağız. Ben çok heyecanlıyım, çünkü bu tarif gerçekten nefis. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle malzemelerimiz. 2 su bardağı pilavlık bulgur, 2 adet domates, 1 adet soğan, 2 adet sivri biber, 1 su bardağı tavuk suyu, 2,5 su bardağı sıcak su, tavuk suyu da kullanabilirsiniz. 4 yemek kaşığı sıvı yağ, tuz. Malzemelerimiz hazır ise haydi şimdi başlayalım. Birinci bulgur pilavı için öncelikle soğanları ince kıyın, sıvı yağ ile hafif kavurun. İkinci üzerine doğranmış sivri biberi ekleyin, biraz daha kavurduktan sonra rende domatesi ekleyin, iyice kavurun. Üçüncü bulguru ekleyerek 1-2 dakika kavurun ve sıcak tavuk suyunu ve sıcak suyu ekleyin. Dördüncü tuzunu da ilave ederek bir kez karıştırın, kapağını kapatın. Beşinci kısık ateşte suyu çekene kadar karıştırmadan pişirin. Altıncı ocağı kapattıktan sonra kapağın altına havlu kağıt koyarak 10 dakika kadar dinlendirin. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğenmeyi ve videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.